Sağlam bile değil mi?
İşe gidiyordum, bir müdürüm vardı eski. Onun e, bir yardımına gidiyordum. Oraya giderken başıma bu talihsiz olay geldi. Biraz gittiğimi hatırlıyorum ama daha sonrası tabii kafada düşünerek gidiyorsunuz. Nasıl olacak ileriye düşünüyorsunuz. Tabii birazcık hayaller kurarken yine de kötü şeyler e, nöbet geçirmeme sebep olmuş. E, nöbet anına denk geldim. E, bu üçüncü nöbetim oldu zaten bu işsiz kalmamdan sonra. Epilepsi nöbeti diye düşünüyorum. Bir doktora gideceğim yarın da bunun için. Bir beyinciye gideyim diye düşünüyorum. Bir teşhisim yok ama e, nöbet yani. Hatırlamadığım için diyorum ya, en son motor sürerken hatırlıyorum ama gerisi yok bende. Bir çarpma anını hatırlamıyorum, bir düşme anını hatırlamıyorum. Hatırladığım tek şey gözümü açtığımda polislerin başımda olmasıydı. Görüntüleri izleyince ben bile çok korktum gerçekten. Allah korumuş dedim gerçekten. Gerçekten de Allah korumuş yani. Bariyerlere çarpmışım, yere savrulmuşum. Yani orada bir kişi benim arkamdan gelip son anda kurtarmış jipiyle. Gerçekten kötü bir kaza olmuş. Özel bir bankada çay servisi, temizlik işi yapıyordum. altı ay o şubem kapandığı için de işsiz kaldım. Yani o, o zamandan beri iş arıyorum. Bir on beş yirmi dakika önce hastaneden geldim zaten. Doktor beyle görüştüm. Ee, yani kalıcı bir hasarım yok çok şükür ama yani iş, işsizlik en büyük sıkıntım. Ben tedirgin niye olmuyorum biliyor musunuz? Ben e, bu, bu zamana kadar böyle nöbet falan geçirmiyordum. Birazcık böyle işim olsa, çalışmaya başlasam e, böyle rahatsızlıklar geçirir miyim bilmiyorum. Doktordan sonra ona da çok olsa motor sürmeyeceğim artık yani. Yaşamamdan daha önemli değil. Binilmez halde zaten motosiklette o kazadan sonra binilmeyecek durumda öyle.